Evet arkadaşlar. Evdeki kuşla daldaki kuş konuşacağız bugün. Farkı nedir? Evdeki kuş mabedimizin ışığı, yuvamızın annesi, her türlü kahrımızı çeken, evimizdeki en sağlam direk. Daldaki kuş ise muhtelif zamanlarda görüştüğümüz, her dala konma ihtimali yüksek olan, zaman zaman eser miktarda nusret hesabı, serpiştirdiğimiz sağa sola zevk kırıntısı. Gerek var mı? Bence yok. Çünkü o evimizin mabedini, evdeki kuşu üzmeye değmez. Ahde vefa duygusundan bir haberdir daldaki kuş. O yüzden evdeki kuşların kıymetini bilelim. Evdeki kuşlar yaşlılığımızda da hep cikir cikir ötecekler arkadaşlar. Diğer kuşlar cik cik. Hepsi bu.